Herkese selam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. PlayStation oynayacağız. Dürün dün dürün. Dürün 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 dürün. Dürün.
Eren, müsaade eder misin babacığım?
Bağlanmaya çalışıyorum da. Açabilir misin bir PlayStation yerine?
Niye açayım? PlayStation işin yok babacığım benim ya.
Bağlanmaya çalışıyorum da.
E bağlan canım ya, benim televizyon izliyorum ben.
Heh.
Televizyon gösterse de olur, göstermese de olur babacığım.
Evet arkadaşlar. Burada PS'miz var. Ne oynasak aga? Last of Us asla olmaz. Yapamam. Oğlum acayip zor kullanımı ya. Böyle güzel, tatlış bir oyun oynamak istiyorum. Teardown mı oynasak aga? Untitled Goose. Oynanır, oynanır. Untitled Goose Game oynarız. Mükemmel. Oynayamayız. Yani şey oynayalım. O zaman. Hop. Teardown. Evet arkadaşlar, 500 TL gitti videosunda Teardown satın almıştım. Ensar bak bak. Yeah. Arkadaşlar ben az video, azıcık mod yükledim, azıcık. Azıcık. Azıcık mod yükledim arkadaşlar. Azıcık mod. Abi ben koldan oynarsam. Oha, hala yüklenmedi.
Üstüne tişörtünü giymeyeceğim anneciğim.
Benden fazla gülme.
Mecbur oynayamayacağız.
Red literally teleported to his own death.
Başka ne oynayacağımız oyunu söyleyin şöyle. Oda vlogu yapayım mı? Yapayım mı arkadaşlar oda vlogu? Aya. Of abi. Tekrar söylüyorum. Herkesin bayramı kutlu. Dur bizim YouTube kanalına bakak. Bu tepki videosu olsun mu? Yay.
Ayranı TÜBİTAK'ın köy köy araştırarak geliştirdiği yerli maya ile yaparsanız ne olur? BİM'in BİM ve
Merhabalar, ben Deniz. Akşam hoş geldiniz. Bugün Devlog'un 5. bölümüyle karşınızdayım. Ve bu moddan şu an kadarki en manyak Devlog videosu olacak. Oyuna yeni gelen iki boss, iki silah ve iki yeni charmla beraber birbirinden farklı özellikler getirdim ve değiştirdim. O yüzden like abone olun. Sonra sadece bir içerik kapıp arkanıza yaslanın ve video izleyin. Onun dışında gümüş oldukları için Asta, Hui'ye olmak üzere. Şurada bir tane daha var, bakın görüyorsunuz. Bir de sonuncusu da şurada. 3 adet boss var oyunumuzda şu anda. Onun dışında benim arkadaşlar iki yeni silah geldi. Bunları yakında göstereceğim. Charm olarak da kahve charm'ı getirdik ve bu kurabiye charm'ını düzelttim arkadaşlar. Bu çalışmıyor, artık çalışıyor. Tüm charm'larımız çalışıyor artık oyunda. Onun dışında ikinci ultide yeni güncelleme geldi. Hemen göstereceğim. Şimdi önceki boss'a girdiğimizde sağ üstte görebildiğiniz üzere arkadaşlar can barı geldi ve artık bir boss'a vurduğumuzda kırmızı olmak yerine isteklerin üzerine beyaz yaptık onu arkadaşlar. Bunları parryleyebiliyorsunuz hala aynı. Vurduğumuz zaman kart geliyor, aynı hala. Ve ikinci ultiyi bastığımız zaman elimiz sarı oluyor arkadaşlar ve şimdi bitmek üzere olduğu zaman da bakın yanıp sönüyor. Ben buradan bitmek üzere olduğunu anlıyorum ve bitti bile. Böyle bence bayağı iyi oldu bu. Hem de nasıl desem bitip bitmediğini gösterebileceğiz işte böyle. Şimdi öldürelim hemen. Bir daha bastım. Tamam. Güzel. Evet, bunu öldürdük arkadaşlar. Can barı bitti. Görebiliyorsunuz. Şimdi yeni boss'umuz gelecek. Ve bunu da hemen öldürebiliriz. Hemen şöyle spread vuralım. Hatta spread daha hızlı vuruyor çünkü. Tak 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 vuruyoruz arkadaşlar. Bu boss'u ben göstermiştim ama yine de yapacağız çünkü eğlenceli yani. Oyun artık oynanabilir bu arada arkadaşlar. Tüm bosslar geldi, tüm silahlar geldi neredeyse. Sanırım 9 tane silah var oyunda. Bir tanesi sadece biz charge yapmadık. Charge yapması çok zor olduğu için yapmayı düşünmüyorum. Belki ileride yapabilirim. Bu hala havuç atıyor. Şu göz ışını atıyor. Aynı onlar. Tak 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 tak. Yerin ulti şu X'ten vuracağız ama önce buradan ve evet, burada zararsız gözüküyor ama bir anda üstümüze atlıyor arkadaşlar. Bu bayağı iyi oldu. En sevdiğim boss özelliklerinden biri bu. Direkt üstünüze doğru atlıyor ve yere iniyor böyle. Nereye giderseniz gidin. Yani normal oyundan hatırlıyorsunuz ya. Şöyle yapıyordu. Böyle gidiyordu. Böyle gidiyordu. Böyle gidiyordu. Ama burası 3 boyutlu arkadaşlar.
Kapatıyorum oğlum. Ne oynayacağımız
Düz.